Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kim, kiminle, nerede, nasıl oynuyoruz?
Evet.
Kesinlikle Yiğit Dila Kent fark ediyor. Niye arkadaşlar? Çünkü biz bunları canlandıracağız.
Evet.
İsterseniz hemen yazmaya geçelim. Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü çocukluğumdan beri oynamamıştım. Şimdi çok eğleneceğimize eminim. Benim kısmımda kim ve nasıl kısmını yazacağım. Kimi yazsam diye çok aklımda bir isim var, onu yazacağım. Ama nasıl olacak biliyor musunuz? Ağlayarak, ağlayarak yaptıracağım. Hadi yazalım. İsmimi de yazdım arkadaşlar. Katladım, şimdi teslim ediyorum Mert'e. Mert'ciğim al bakalım.
Gelsin kağıt bana.
Bakmadan hemen yaz bakalım.
Bakmıyorum. Şimdi kiminleyi ben yazıyorum.
Gidiyorum hazırım.
Kiminle olsun biliyor musunuz? Dila ablamla olsun çünkü bu oyunu o başlattı. Bize ilk Dila ablam olsun. Peki ne yapsınlar biliyor musunuz? Bunları biraz yoralım arkadaşlar. Yorulsun Dila ablam.
Kağıt bana geldi arkadaşlar. Ben de şimdi nerede ve kim gördüğü yazacağım. Aklımda efsane şeyler var.
Bakalım bana ne kalmış? Ne zaman ve nerede? Ne zaman olsun? Bilinmeyen bir zaman olsun. Ne diye de efsane bir şey yazacağım.
Arkadaşlar kağıt elime ulaştı şu anda, çok heyecanlıyım.
Evet.
Güzel şeyler yazdınız mı?
Evet.
Evet, çok güzel
Evet. Ben
Çok güzel yazdık.
yazdık.
çok güzel şeyler yazdım arkadaşlar. Hazır mısın? O zaman
Hazırız.
Hazırız.
evet. Kimle başlıyoruz? Hazır mısın?
Ay.
Kim?
Kimle?
Kim? Yiğit.
Vay.
Kiminle?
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 Dila ile.
Vay.
Nerede?
Nerede?
Saman balyası.
Ama ne?
Saman balyası da kim yazdı bunu?
Zaman ne?
Kim?
Tamam.
Zaman balyası ne
Melis,
Saman
arkadaşlar?
Melis mesela. Ay çok güzel.
balyası güzel.
Tamam o zaman ne zaman?
Geçelim yerine.
Bilinmeyen bir
Bilinmeyen bir
Bilinmeyen bir zaman.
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 Bilinmeyen bir zaman.
Zamanımız yok zaten, bilinmiyor.
Tamam. O zaman nasıl ağlayarak?
Ağlayarak
Ağlayarak mı? Bu ne?
Ben yazdım, ben yazdım.
Ağlayarak ne yapıyorlarmış peki ona bakalım bir.
Kendimi ağlatacağım.
Ne yapıyor?
Ağlayarak spor yapıyor.
Ne?
Spor yapıyor nasıl?
Spor mu?
Ağlayarak spor yapmak mı?
Spor yaparız lan.
Kim gördü? Mert gördü.
Ben gördüm, güzel.
Mert nasıl gördün acaba?
Şu an çok merak ediyorum arkadaşlar. Bizi görünce ne diyecek?
Ben de merak
Ne dedi?
Ne diyor? Affedersiniz, iki ekmek alabilir miyim acaba?
<laughs>
<laughs> Biz bunu canlandırmaya gidiyoruz.
Dila abla biz neredeyiz?
Saman balyasının üstündeyiz Yiğit.
Burada ne yapıyoruz? Hangi zamanda geldik buraya?
Bilinmeyen bir zamandayız.
Allah Allah, ne yapacağız peki? Niye ağlıyorsun Dila abla?
<laughs> Senin de ağlaman gerekiyor çünkü.
<laughs> Hadi yapalım spor.
Hadi spor yapalım.
Affedersiniz, iki ekmek alabilir miyim acaba?
<laughs> Ay çok saçmalamışım.
Ben hayatımda bu kadar cringe oldum, buna utandım
İki tane ekmek
Ben de
hatırlamıyorum.
istiyorum.
utandım ya.
Ay evet gerçekten.
İki tane ekmeğinizi verin.
Neyi?
Ekmek verin, ekmek bana.
Yok ekmek yok.
<laughs>
Biz spor yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok utanç.
Güzel saçma.
Arkadaşlar saçma şeyler yazmayın
Gerçekten çok iyi.
Evet
lütfen.
Ben daha da yazacağım böyle saçmasının kralını yazacağım, çok güzel.
yazmayalım ya. Hadi o zaman görelim bakalım kim yazıyor. Yazdık arkadaşlar. Yine hazır kağıdımız hazır mısın?
Çok merak ediyorum.
Evet. Kimle başlıyoruz? Kim diyoruz bakalım?
Merak ediyorum.
Bakalım kimler?
Melis.
Melis.
Melis ben yazdım.
Vay vay vay.
Hadi bakalım Melis. Mert'le.
Mert Mert.
Birbirimizi mi yazdık?
Niye birbirimizi Yazdım
<laughs>
Hadi bakalım.
Birilerini Kuzen dayanışması.
Yol kenarında,
Yol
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 kenarında Allah Allah.
kenarında mı?
Ne zaman?
kenarında, öğlen sıcağında,
Öğlen sıcağında ne zaman?
Öğlen sıcağında ne yapacağız?
zombi gibi mi?
Evet, zombi.
Kim yazdı?
Ben yazdım çünkü zombiyi çok severim.
Ya neden böyle şeyler yazıyorsun?
Zombi filmlerinden esinlendim.
Yap o zaman zombi, zombi gibi.
Allah Allah, zombi ne yapacağım?
Tükürüyorlar mı?
Bunu kim yazdı asıl?
Aa,
Ben yazdım, ben
Bunu ne yazarsın?
Tükürmek yok.
yazdım.
Numarasını yapın, tükürmek yok.
Çekilme numarası yapın.
Tükürüyorlar. Yiğit görüyorsun.
Evet görüyorum
Ne diyor?
Nerede?
arkadaşım.
Aha!
Aa, nerede o eski bayramlar?
Nerede o eski bayraklar?
Evet, neredeyiz?
Görmüyor musun Melis? Yolun kenarındayız.
Ne yapacağız burada?
Tüküreceğiz.
Aha, nerede o eski bayramlar ya?
Ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu olayın içinde olmadığım için kendimi çok şanslı
Çok utandım.
Ben de şeyim ha valla.
hissediyorum. Çok utanç vericiydi gerçekten. Ama bir şey söyleyeyim.
Utancımdan öldüm ya.
Çok güzel oldu.
Özgüveninizden dolayı sizi tebrik ediyorum ve arkadaşlar sizin adına bir like istiyorum
Aynen.
Evet.
arkadaşlar.
Like atın bence
Herkes
Like atın.
de.
bize bakıyordu.
Biz şimdi yeni etaplar için yazalım. Bakalım şimdi ne canlandıracak arkadaşlar?
Çok saçma bir şey çıkacak.
Kim canlandıracak
Bakalım diyorum ben.
Güzel yazdık.
bilmiyoruz. Şu anda yazdık. Hazır mısınız?
Çok saçma oldu.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, kim?
Kim?
Dila!
Kim? Dila ablam mı?
Dila!
Vay, Dila ablam.
Kiminle?
Melis'le!
Melis'le ne yapacaklar?
Melis, ben yazmıştım onu Melis'eyi.
Issız bir yerde.
Issız geldi. Bunu ben yazdım.
Vay diyoruz.
Soğuk bir günde.
Issız olsun diye.
Oo.
Soğuk bir gün ha.
Hadi bakalım soğuk bir gün nasıl yapacağız?
Neyse. <laughs>
Ben yazdım.
Sıcacık günü.
Olacak.
Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yap?
Yatarak.
Yatarak mı?
Ne yapacağız
Yatarak.
Yatarak.
yatarak?
Yataktan TikTok çekiyor.
Ne yapacaksınız?
Yok artık.
TikTok bunu da ben yazdım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Dila görüyor.
Ben yazdım görüyorum.
Hem de arkadaşlar hem yatacağım hem TikTok çekeceğim hem göreceğim.
Aa!
Ay ne güzel vallahi.
Olsun.
En, en merak ettiğim şey
Nasıl olacak?
Klonlarız ablamı.
ne diyorum? Ne diyorum? Bir dakika arkadaşlar, ne dediğime bakıyorum.
Ne diyor?
Hemen. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Allah!
Sarımsaklasak da mı saklasak? Neydi işte öyle bir şey ya. Hadi çekelim. Burası da neresi?
Bilmiyorum Dila abla, çok soğuk.
Issız bir yer, ayrıca da güneş var ama biz niye üşüyoruz bilmiyorum. Çok saçma. TikTok çekelim o zaman, var mısın?
Evet.
Evet. Hadi.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis mi senin?
Ha? Ne yapıyor bunlar ya?
Şeker ister misin?
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? <laughs> Arkadaşlar yani bu yoğurdu da sarımsakladık yani.
Çok iyi biliyorum ben.
Evet, güzel oldu.
O sırada TikTok.
Dila abla bu ne böyle?
Ama bu TikTok'u paylaşacağımızı sanıyorsanız
TikToker oldu.
Hayır,
yanılıyorsunuz.
Paylaşın.
hayır, hayır, hayır.
Asla. Peki
Paylaşın.
Hayır, no.
şeker ister misin?
Hayır.
Hayır.
Şeker ister misin? O
Hayır.
Hayır.
zaman gerisine geçelim. Arkadaşlar artık lütfen şu Yiğit bir şey yapsın istiyorum ya.
Evet.
Evet yapsınlar
Evet yapsın ya.
Saçmalık.
artık ya. Evet.
Başla hadi.
Vallahi rezil olduk ha. Hadi başlayalım.
O zaman kim?
Kim? Hadi başlıyorum.
Kim Mert!
Mert! Hadi.
Kiminle?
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 Yiğit'le.
Vay ben de yemek.
Nerede?
Nerede?
Denizin ortasında.
Vay canım.
Ne zaman?
Ne zaman?
Çıkmaz ayın son
Vay
Vay vay.
perşembesi.
benim kalp var ya.
Nasıl?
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 Geğirerek.
Nereye?
Yeee.
Allah bu ne ya?
Arkadaş ne yapıyor, ne yapıyor?
Nasıl olacak peki?
Ne yapıyor?
Güreşiyor, güreşiyor arkadaşlar.
Güreşiyor süper.
Tamam.
Geğirerek güreşmeleri lazım. Peki kim
Kim gördü Dila
Kim görüyor?
görüyor?
abla?
Aa sen görüyorsun.
Yine ben girdim arkadaşlar.
Ne dedi, ne
Ar
Ne dedin?
dedi?
ne diyor?
Ne dedin ne dedin?
Acaba ne diyorum?
Ne diyorsun bize?
Çocuklar yemek hazır. Hadi sofraya. Hadi.
Mert biz neredeyiz?
Denizin ortasındayız.
Allah!
Denizin ortasında ne işimiz var bizim?
Ben de bilmiyorum kardeşim. Hangi, hangi gündeyiz?
Biz çıkmazsa en son perşembesindeyiz.
Öyle bir gün mü var ya?
Evet son perşembe.
Oh, oh, ne oluyor ya?
Kalk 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 kalk.
Abi
Ne yapıyor bunlar ya? Çocuklar, çocuklar. Hadi yemek hazır.
Ayağıma bir şey değil.
Hadi, hadi çocuklar, hadi.
Kalk kalk kalk.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Sonra kulaçlar hemen kaçtık arkadaşım.
Hayır, her şeyi geçtim. Hadi güreş. Bak denizde güreş müreş yapılır.
Süperdi.
Onda bir şey yok da.
Gag.
Gak gak sesi nedir arkadaşım ya?
Ben gagayım gaga.
Ama
Rezil bak.
Ay insanlar baktı ya.
derin dedi. Aynen ya.
Melis, Melis.
Gaga.
Utandım, yemin ediyorum utandım.
Ben de utandım da karga gibi çok güzeldi.
Rezil rüsva. En son arkadaşlar Mert peki en son şey deyişim denizin ortasında arkadaşlar bağırıyorum. Hadi çocuklar sofra hazır.
Ay çocuklar yemek.
Çok iyiydi o, en iyi
Herkes annemiz utandılar.
Herkes baktı bu ara ya.
İnsanlar diyor ki ne da, ne sofrası acaba ne, ne
<laughs>
Annemiz.
diye bağır. Hemen kaçtık arkadaşlar.
Aynen vallahi.
Hemen yeni bölüme geçelim. Eve geldik arkadaşlar. Kim yazma sırası yine bana geldi ve burama kadar da geldi. Ben şimdi kimi yazacağım biliyor musun dış ses?
Kimi yazacaksın?
Seni yazacağım.
Ne? Beni yazamazsın Dila.
Yazacağım dış ses.
Ben oynamıyorum.
Gerçekten burama kadar oynayacaksın valla. Ben yazıyorum.
Olmaz Dila, yazma.
Artık ben seni yazarım.
Saçma saçma şeyler yaptırıyorlar.
Kiminle <laughs> vallahi hiç beni ilgilendirmiyor.
Yüzümü gösteremem.
Ben de yaptım. Ne, ne yaparsan yap valla. Kim kısmına seni yazıyorum. Kimin ne olursa ona karışamam. Seni yazıyorum.
Sıra bana geldi. Kim yazsa Allah. Ben bir çakallık yapıp da bakacağım ya. Dila ablam kim yazmış? <gasps> Dış sesini yazmış falan.
Evet beni yazdı, beni.
<laughs> Evet seni yazmış.
Mert sen de Dila ablanı yazsana.
Dila ablamı mı yazayım?
Yaz yaz. O beni yazdı.
Evet.
Biz de onu yazalım.
Çıldıracak ama yazayım hadi gel.
Yaz yaz.
Yiğit, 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 Yiğit.
Ha ne oldu?
Mert, Mert dur, çekim yapıyoruz burada.
Dur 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 ben bunu söylemem lazım. Bu sefer dış sesi Dila ablam yapıyor.
Vay vay vay.
Bunu söylemen yasak. Bunu söylemen yasak.
Ama dış sesi lütfen söyleyeyim bir kez kurallara aykırı olsun.
Sen Dila ablam biz
Sizi Dila'ya söyleyeceğim.
Hayır söyleme.
havuza.
Bak ne yapalım biliyor musun? Ona çok güzel bir şey yaz. Bizi denize soktu arkadaşlar.
Hayır hayır durun.
Aynen çok güzel aklımda
Aynen.
Ver kağıdı,
var. Hayır hayır
Sana bir yaz
ver ver.
hayır, hayır ben yazıyorum.
yaz. Yaz biz yazalım yaz.
Arkadaşlar bu etabı çok merak ediyorum.
Ben de
Ben de merak ediyorum.
Neden?
çok merak ediyorum artık.
Çünkü ben dış sesim.
Evet.
Ben hiç merak etmiyorum.
Dış ses kimle yapacak acaba?
Neden?
Çünkü çok kötü şeyler yazdılar.
Ya
Allah.
hadi bakalım kim yapacak? O zaman kim
Hadi.
Kim?
diyoruz, başlıyoruz.
Kim?
Kim?
Kim? Dış ses.
Kiminle?
Kiminle?
Dila ile gördüm arkadaşlar.
Aa, Dila.
Ah be, görmez olaydı.
Nerede?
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 Havuzda.
Ne zaman?
Ne zaman?
Yağmurlu bir günde.
Yağmurlu günde mi?
Ya bu ne?
Nasıl?
Nasıl?
Gülerek.
Gülerek.
Gülerek ne yapacaksınız?
Barbie ile oynuyoruz dış ses.
Allah Barbie.
Gülerek Barbie ile oynuyoruz. Bakalım kim
Biz de
Kim gördü?
gördü?
Kim gördü?
biz de artık Barbie.
Aa, kim görüyor acaba?
Kim görüyor?
Meloni.
Helami.
Melo. Arkadaşlar Melo ne diyor çok merak ediyorum. Kim bakalım?
Çok merak ediyorsun.
Ne demiş?
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın de.
Aa.
Hadi çekelim.
Melo.
Gülmen gerekiyor. Gül hadi gül ses.
Dila bizi soktuğun duruma bakar mısın ya?
Yapacak bir şey yok. Havuza girdik artık. Yapacak bir şey yok.
Şuna bak, elimde Barbie var ya.
Merhaba. Dış ses, dış ses, dış ses.
Merhaba.
Yağmur yok yalnız, yağmur yok.
Aa iyi o Barbie yok ya.
<laughs>
Allah!
Yağmur da yağıyor.
Dila yağmur da yağmaya başladı.
Yağmur da. Dış ses hadi Barbie.
Tamam hadi gel Barbie oynatalım Dila.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Benim adım Barbie. Benim de Barbie. Müthiş değil miydi?
Efsaneydi.
Evet, çok iyiydiniz yani.
Dış ses, sen nasıl Barbie oynatıyorsun öyle ya?
Çok güzeldi. Çok güzel Barbie.
Gerçekten Barbie oynatman süperdi.
Çok güzel ikiliydiniz valla.
Ben çok beğendim. Bu arada teşekkür ederim
Melo.
Barbie'yi de güzel oynadınız.
arkadaşlar. Güzel oynadık.
Çok güzeldi.
Aynen işte hele sen çok iyi oynadın.
Peki en, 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 en çok hangisini beğendiniz?
Zombi.
Bence de bir zombi beğendim.
Zombi. Zombi.
Zombi.
Evet, benim de favorim galiba zombiydi arkadaşlar.
Zombi.
Bayağı başarılıydı. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Sizler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Dilerken sıkıca oluşuyoruz. Hoşçakalın.
Şakalın.